Sabah alarm çalıyor diye şikayet ediyorsun ya. 1700'lerde alarm falan yoktu. Horoz ötmezse kalkamıyorsun. İşe geç kalırsan horoz uyandıramadı bahanesiyle yaşıyorsun. Telefon yok, internet yok. Konuşmak mı istiyorsun? Yürüyorsun, yürüyorsun. Ve sonra konuşmaya çekinip selam bile diyemiyorsun. Çünkü flört direkt evlilikle sonuçlanabilir. Kahve vardı ama Starbucks yoktu. Adamlar kahveyi cezvede yapıp yanında da isli bir odun kokusu alıyorlardı. Yemek, dolap yok, mikrodalga yok. Ya tarladan toplayıp pişiriyorsun ya da açsın. Ve tabii o dönem yemek siparişi vermek komşudan soğan istemekle sınırlıydı. Temizlik, çamaşır makinesi yoktu. Suda çitilemek vardı. Kollar halk gibi oluyordu. Ve o dönem Wi-Fi sinyali yoktu ama dedikodu ağı o kadar hızlıydı ki sabah yaptığın bir şeyi akşam herkes biliyordu. Kısacası 1700'lerde yaşamak zordu ama bedava filtre vardı. Güneş ışığı ve gerçek hayat filtresi.